Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna daha hoş geldiniz. Dostlarım, Bitcoin bugünün videosunda sizlerle nasıl büyük bir hareket yapabilir ondan bahsedeceğim. Yukarı yönlü gerçekten büyük bir hareket yaşayabiliriz Bitcoin'de. Daha sonra sizlerle haftalık grafikte iki yüz hareketli ortalamayla yaşadığımız sıkıntıyı anlatacağım. Elinizde Bitcoin veya altcoin'ler varsa kesinlikle bugünün videosunu kaçırmamanız lazım. O yüzden arkanıza yaslanın, videonun keyfini çıkarın. Herkese selam, tekrar hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Dostlarım, bildiğiniz üzere her hafta iki yüz dolarlık bir çekiliş yapıyoruz. Bugünün E, bu haftanın çekilişini bugünün videosunun sonunda yapacağım sizlerle birlikte. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bitcoin'e dört saatlik grafikte başlarsak e, önceki birkaç hafta öncesine kadar iyi gözükmese de şu anda buradaki simetrik üçgenden dolayı Bitcoin biraz umutlu olabilir. Burada kesinleşmiş bir simetrik üçgen var. Yani aşağıdan ve yukarıdan gerçekten üçten fazla dokunuş yapmışız. Bu da e, simetrik üçgenin olduğunu kanıtlıyor bizlere. Peki simetrik üçgenler ayısal bir formasyon mu yoksa boğasal bir formasyon mu? Aslında ikisinin içinde bir şey söyleyemem. Simetrik üçgenler genellikle marketin gidişatını takip ederler. Market ayısalsa ayısal bir kırılım yaparlar. Boğasalsa boğasal bir kırılım yapmaları beklenir. Tartışmalı olarak bu simetrik üçgen ayısal bir şekilde girdiğimizi söyleyebiliriz. Ancak son zamanlarda gerçekten boğasal olduğumuzu söyleyebilirim Bitcoin'de sizlere. O yüzden ben buradaki simetrik üçgenin yukarı yönlü kırılma ihtimalini aşağı yönlü kırılma ihtimalinden daha fazla buluyorum. Ancak ben kırılma yaşanması için henüz birkaç gün daha erkende olduğumuzu düşünüyorum. Yani birkaç gün sonra kırılma yaşanma ihtimali burada şu anda yaşanma ihtimalinden daha yüksek. Bir de buradaki simetrik üçgenin yukarı yönlü fiyat hedefine bir bakalım. Yukarı yönlü fiyat hedefimizi buraya koyduğumuzda yirmi sekiz bin üç yüzlük bir fiyat hedefimiz var. dört saatlik grafikte yaşanacak bir formasyon kırılımı için bence gayet iyi bir fiyat hedefi. Ancak kanalı bir süredir takip ediyorsanız benim bundan sık sık bahsettiğim, bahsettiğimi bilirsiniz. yirmi beş bin seviyesiyle otuz bin seviyesi arasında Bitcoin'de neredeyse güçlü bir hiçbir direnç yok. O yüzden yirmi beş bin seviyesini aşmamız Bitcoin için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. yirmi beş bin seviyesini aştığımızda gerisi gelecektir otuz bine kadar. Hatta günlük grafiğe geçerek, e, sizlere bunu tekrardan gösterebilirim. Günlük grafiğe geçip burada V R V P indikatörünü açtığımızda aslında görüyoruz ki yirmi beş bin ile otuz bin seviyesi arasında büyük bir, e, V R V P indikatörünün mumu yok. Bu da demek oluyor ki yirmi beş ile otuz bin seviyesi arasında daha önceden güçlü fiyat aksiyonları yaşanmamış. Güçlü fiyat aksiyonlarının yaşanmadığı yerde bir trend seviyesi olmaz. Trend seviyesi yoksa destek direnç çizgisi de çekemeyiz buraya. Ben buradaki simetrik üçgen yukarı yönlü kırılmasına doğru, e, dayanarak bir long pozisyon açsaydım giriş fiyatım yaklaşık olarak burada kırılma yaşandığı seviye olur yirmi dört bin seviyeleri ve burada fiyat hedefim otuz bin seviyesi olmazdı aslında. Evet, otuz bine kadar bir direnç yok ancak otuz bin seviyesini tam olarak nokta olarak bir kâr alma noktası olarak koymazdım. Onun yerine yirmi sekiz bin seviyesini kâr alma noktası olarak koyardım. Bu da yüzde on beşlik temiz bir kâr demek. Sizler de böyle işlemler açmak istiyorsanız aşağıdaki borsaların linklerini kullanarak gerçekten güzel bonuslardan yararlanarak bütün bu long veya short işlemlerinizi açabilirsiniz. Evet, şimdi haftalık grafiğe geçerek sizlere dünkü videomda bahsettiğim şeyden tekrardan bahsetmek istiyorum. Buradaki iki yüz haftalık hareketli ortalamayı görüyorsunuz. Ekrandaki lacivert çizgi. Bu, e, çizgiyi aşamadığımız sürece, yani iki yüz haftalık hareketli ortalama seviyesini aşamadığımız sürece yukarı yönlü bir şekilde E, Bitcoin'de özellikle uzun vadede e, boğasal sinyaller göremeyeceğiz. Boğasal hareketler göremeyeceğiz. iki yüz haftalık hareketli ortalamanın geçmişine biraz baktığımızda aslında dışarıya zoomlayarak e, iki yüz haftalık bir zaman aralığında buranın altında neredeyse hiç düşmemişiz. Bir tek iki bin yirmi senesinde korona düşüşünde çok kısa bir süre boyunca aşağısında kalmıştık. Ancak çok hızlı bir şekilde toparlayıp tekrar üstüne çıkmıştık hızlıca. Ve şu an ise geçen seneden beri çok uzun bir süreden beri iki yüz hareketli ortalamanın altında bulunuyoruz. Kesinlikle Bitcoin için ideal bir pozisyon değil burası. iki yüz haftalık hareketli ortalamayı bir kenara bırakırsak burada haftalık grafikte M A C D indikatörüne baktığımızda aslında e, burada boğasal sinyaller verdiğini görüyoruz. Hatta ayısal sinyaller vermeye yakın bile değil şu anda. Birkaç kez e, geçtiğimiz haftalarda yaklaştık ayısallığa M A C D'de, ancak şu anda tamamen boğasal olduğumuzu söyleyebilirim M A C D indikatöründe. Burada M A C D e, boğasal kalmaya devam ederse ve iki yüz haftalık hareketli ortalamayı aşabilirsek, ayrıca sizlere dört saatlik grafikte bir e, simetrik üçgen göstermiştim. Onu da yukarı yönlü kırabilirsek, evet çok fazla keşkeler var burada, ancak bunların hepsini başarabilirsek Bitcoin gerçekten çok güzel boğasal hamleler yapacaktır daha da ileride. Evet, biraz da Bitcoin dominansını incelemek istiyorum. Bitcoin dominansının ne olduğunu bilmiyorsanız, Bitcoin dominansı ne kadar yükselirse Bitcoin altcoin'leri o kadar ezer ve altcoin'lerin fiyatı o kadar düşer. Bitcoin dominansı ne kadar düşerse altcoin'lerin üstünlüğü o kadar artar ve altcoin'lerin fiyatı artar. Tabii ki iş bundan daha komplike, ancak en basit haliyle bu. Şu anda Bitcoin dominansının kırk dört seviyesinde zorlandığını görüyoruz. Eğer Temmuz iki bin yirmi ikide olduğu gibi buradan bir red yerse, e, Temmuz iki bin yirmi ikide hatırlarsanız o boğa ayı döneminde bile altcoin'ler güzel bir boğa rallisi yaşamıştı. Tekrardan aynı şeyi yaşayabilir altcoin'ler. Evet, şimdi Twitter'daki bu grafiği incelemek istiyorum sizlerle beraber. Bu grafik aslında bizlere gösteriyor ki Bitcoin e, dip fiyatına ulaştığında ve halving yaşadığı dönem arası tam olarak beş yüz günlük bir süre oluyor. Bu grafik bunu gösteriyor bizlere. Yani Bitcoin e, dip taban fiyatına ulaştığında halving'e kadar geçen süre beş yüz günmüş. Ve burada dip fiyatı bulduğumuzu halving'e, çünkü beş yüz günden az bir süre kaldığını gösteriyor bizlere. Halving'e beş yüz günden az bir süre kaldığı için bu beş yüz günlük süre boyunca halving'e kadar güzel bir pump yaşayabiliriz yukarı yönlü. Ancak önümüzdeki halving'e kadar çok büyük yükselişler bekleyemeyiz yine de. Çünkü halving dönemine kadar önceki all time high seviyesini daha önce hiç kırmadı Bitcoin. Bu sefer de kıracağını düşünmüyorum açıkçası. Yani benim bu seneki fiyat hedefim daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi kırk bin seviyesi civarlarında olacaktır Bitcoin'in ulaşabileceği en yüksek seviye. Evet, bugünün videosu bu kadardı. Bu haftanın çekilişinin kazananı şu anda ekranda belirdi. Evet, bugünün videosu bu kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.